Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Duran'dan karizmatik oyuncular. namazdan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalda sizler için videolarda yayınlıyorum. Yayınıma da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Güzel oyuncuların en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalda Fecha